Şimdi arkadaşlar pudingi devam ediyoruz. Yani pudingi gösteriyorsunuz. Böyle güzel renk almaya başladı. Şimdi daha devam ediyoruz. Bundan sonra da çikolatalıyı geçeceğiz. Sonra birkaç dakika, on dakika ya da yirmi dakika dolapta bekleyecek. Sonra da süslemeye geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Birkaç dakika beklemeye alacağız. Ama arkadaşlar uyarayım.
Telefonunu
Şöyle ki bu küçük yaştaki arkadaşlarımız yapmasın. Büyük yaştakiler veya yapabilir ama şöyle ki annelerimiz yanımızda olsun. Benim annem de yanımda. Şimdi şöyle biraz sertleşmeye başladı. Biraz koyu gözüküyor ama sertleşmeye başladı. Açık renkte söyleyeyim arkadaşlar. İlerliyor ama biraz koyu renkte. Bunu söyleyeyim diyor. O yüzden göstereyim. İle şuralara dokunmayın. Çok sıcak oluyor. Şimdi biraz daha bekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi annem de yardımcı oluyor. Olmuş dedi. Doğru mu anne?
Evet.
Şimdi oldu. Şimdi
Şimdi kupalarımızı alacağız.
kupalarımızı alacağız.
Biraz uzaktan çek.
Kupalarımızı alacağız ama çok güzel bir renk almış. Şuradan açıyorum ışığı. Biraz daha koyu, açık gözükmeye başladı. Koyu değil bize göre. Şimdi çekiyoruz ya, o yüzden koyu gibi gözüküyor değil mi anne? Çok güzel oldu. Şimdi kupamızı alıyoruz. Kupamızı koyduktan sonra size gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar kupamızı hemen koyacağız. Şimdi annem yardımcı oluyor. Bunları bu yerlere çocuklar yapmasın. Çünkü yaparsanız da elinize dökülür. Kolunuz malunuz yanar. O yüzden annem yapıyor bunu işi. Şimdi biraz kaldığı için şunu da dolduruyoruz. Hmm. Mis gibi oluyor, mis gibi. Şimdi dolduruyoruz daha. Devam. Hmm. Leziz.
Tamam, süsleyince çekersin tekrar.
Şimdi arkadaşlar çikolatalı pudingimizi kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar burayı kesiyoruz. Part ikiyi izlemeyi unutmayın. Güle güle. Kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Güle güle.